Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bakalım Estes'in kostümünü bir spamı geldi yeterince. Kaça çıkartacağız? İlk olarak elimdeki jetonlardan harcayacağım. Bakalım Estes kahraman çıkartacağız mı? Yeni gelen challenge yapıyoruz. Hadi bakalım. Bilal, sence çıkartabileceğim mi?
Ne kadar basacaksın?
Kanka sonuna kadar gideceğim, 50 çevirmeye kadar.
Kar.
Dur. Bir kez daha.
İlk onda çıkar bence.
Bir kere daha. Bak totemim var burada arkadaşlar. Onu yapacağım. Ama şey gelmesi lazım.
Hemen atıyorum ben Osman.
Dur dur. Tamam. Şimdi bakın totemimiz neydi chat? Bakın. Totem şu. Buradan geri geliyoruz abi. Tamam mı? Market alanına giriyoruz. Çekilişe geliyoruz. Yeni geleni seçiyoruz. Burada bir tane çevirme yaptıktan sonra şey gelmesini bekliyoruz. Nadir kostüm parçası. Bu şekilde geliyor ya. Geldikten sonra animasyonu atla diyoruz. Ondan sonra bir tane çeviriyoruz. Kostüm bizim. Yani öyle olması lazım normalde. Tamam, bir onlu çevirelim. Gelmedi. 10 kez daha çevirelim. Yine gelmedi. Geri çık. Animasyonu atlama. Hadi oğlum. Bir kere daha.
Kanka onun için e-postana bakman lazım, mailine.
Ay, vay. Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Bakıyorum. Gelen kutuma baktım.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Aron Karo kostüm isim. Ya oğlum dur ya. Abi ya. Markete geldim hemen çekiliş. Yeni gelen. Yoksa direkt animasyon atla yapıyorduk. He. Bu da mı değilmiş? Neydi lan o totem? Bak.
Kanka e-postana gelen kostümü göndermekti.
O mu? Göndermek mi gerekiyor?
Sen o kadar. Tabii.
Tabii.
He.
Sen bir yeni şeyler.
Şöyle yapalım. Bir daha kaldır animasyonu. Yok abi, buga sokamadık bu sefer. Hadi ses naz yapma.
Kanka ben bunun olayını çözdüm. Bu şey gibi şanslı çarkta nasıl 3600 bilete veriyor ya.
Hayır kanka, alakası yok. Ben gördüm de bir ara yayında peş peşe çıkarttık. Tamamen şans.
Ya şeyi çıkarmıştım bu.
Zodiac yeni gelen. Animasyonu atla. Bir kere daha. Bir kere daha. Bir kere daha. Şimdi geri gelip markete tıklayacağım. Çekilişe geleceğim. Yeni gelene tıklayacağım. Animasyonu atla diyeceğim. Hop kostüm gelecek.
Allah Allah, niye olmadı? Tutuyordu bu totem.
<laughs> Allah'ım ya.
Totemi değişmemiz <laughs> lazım. Şimdi bakın sandıkları topluyorum arkadaşlar. Burada çıkartamadık. Belki bir iki tane daha şey yaparım ama burayı niye çeviriyorum? Onu söylemek istiyorum size. Büyülü çark iksiri aldım fark ettiyseniz. Bakın çantamda şu anda bakın böyle çantam tıklayınca kasar. Onun da nedeni bu çantanın içindekiler. Şu anda 116 tane büyülü çark iksirim var. Bu büyülü çark iksirleri 200 olduğunda kar zarar demeden direkt legend alanına gidip kostüm alacağız çevirme yapıp. Biliyorum haftalık çevirme yapsam daha karlı olacak ama onu beklemeyeceğim. O zevki size yaşatacağım ben yaşarken.
Dört köşe olacak mıyız?
Yok abi gelmiyor ya. Hadi lan.
Gelesi yoktu.
Yo, 35 bine kadar basacağım.
35 bin o kostümün değeri ne kadar zaten?
Geri gel. Animasyonu atla. Hadi lan. Dördüncü çevirme. Son 3 çevirme. Son bir çevirme kaldı arkadaşlar. O bir çevirmede de şöyle şuraya tıklayalım. Çekiliş diyelim. Şanslı çark diyelim. Şuradan bir tane çevirelim. Belki bir totem olur, bir değişiklik olur. Tamam diyelim. Yeni gelen kısmına tıklayalım. Bak bir hakkımız var. Haydi bismillah. Basıyorum. Yok abi, tamam. Evet arkadaşlar, yeni gelen alanı sıfırlandı. Şimdi Estes kostümünü çıkartmaya çalışacağım. Acayip zarardayım ama inat ettim, onu buradan alacağım. Şu anda market alanına girdiğim zaman Estes kostümünü şu takası yapmadan 729 elmasa alabiliyorum. Şu ana kadar şafak kristallerini de dahil edersem harcadığım elmas miktarı 760. Bayağı bir zarardayım arkadaşlar. Bakalım ama çıkartacağım abi. Bu videoda çıkartacağım onu. İnat ettim ya, nasıl gelmez ya. Diğer şeyde 50'ye kadar çevirdik. Bunda da 50'ye kadar gideceğim gerekirse ama sanmıyorum o kadar uzayacağını. <laughs> Çünkü bayağı bir zarar abi. Bakalım. Hop. Tamam. Bir kez daha diyorum. 10 şafak kristali. Tamam diyorum. Animasyonu atla diyorum. Bir kere daha çeviriyorum.
Bir kere daha çevir. Tamam. Bir kere daha çevir. Tamam. Bir kere daha çevir. Kullan, şimdi kullan dedim, o sayılmaz. Bir onlu deneyeceğim arkadaşlar. Merak ediyorum ya, kostüm niye gelmiyor? 10 kez daha çevir. 10 kez daha çevir. Aha, sonunda aldık arkadaşlar. Sonunda kostümü aldık. Bu yaptığım videoların hepsi bir test arkadaşlar sizler için. Yeni gelen challenge'ın serisini biliyorsunuz. Açıklamaya bir sürü video ekledim. Buradan tek attığımız da oluyordu. Çok uyguna çıkartıyorduk ama bu ihtimalde görmüş oldunuz. Tamam diyelim. Şu an şuradan bir geri geleyim arkadaşlar. Şimdi YV geldi buraya. O da bende var arkadaşlar. Ama şunu yapmam gerekiyor burada. Burayı fullleyeceğim, 50'leyeceğim. Çünkü oradaki büyülü çark iksiri var ya. 180 bana bir şey verdi ha, deneme kartı verdi. Tamam diyelim. Bir onlu daha çevireyim arkadaşlar. Oğlum bir şeyler veriyor. Tamam neyse. Şu sandıkları alıyorum arkadaşlar. Çünkü buradaki ödüller en güzeli şuradaki büyülü çark iksiri. Zaten nedenini açıkladım videoda. Güzel büyülü çark iksirini almış olduk. Evet arkadaşlar, elmaslarımı topladım. İlk çevirdiğim an ve şu anki çevirdiğim anla birlikte toplamda 1250 elmas harcadım. Yani indirimiyle birlikte 500 küsur elmas alacağım kostümü gidip 1250 elmas aldım. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bu da sizler için farklı bir testti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.